Şey, nasıl anlatayım? Prenses Carolin'le daha önce ufak bir ilişkimiz olmuştu. Şimdi seninle birlikte görürse çok kıskanır.
Hmm, sen de az çapkın değilmişsin.
<laughs> Artık her şeye paydos. Gönlümün sultanını buldum. Cheers.
Cheers. Ah, her şey tam rüyalarımdaki gibi. Bayılıyorum sana.
Birazdan tam bayılacaksın canım.
Hadi bayılt beni.
Bayıltayım değil mi?
Hı hı, hadi.
Bu münasebetsiz de kim?
Bilmem.
Gel.
Polis! Bu bir baskındır.
Aa!
Peri isimli bir kadını arıyoruz.
Peri Hanım bir saattir benim karım oluyor. Niye arıyorsunuz?
Bu kadın benim Şaban ağamın da bir yıllık karısıdır.
Ah Şeri, neler söylüyor bunlar? Ben bir şey anlayamadım.
Şey, ben e, nasıl anlatsam...
Aha bu avrat memur bey iki kocalı bir kadındır. Vallahi Şaban ağam yaşatmaz seni.
Tutuklusunuz Peri Hanım. Hemen giyinin. Merkeze gidiyoruz.
Dilaver bir şeyler yap.
Senin iki kocan mı var? İki kocalı kadına ben ne yapayım?
Oh, şey, nasıl anlatsam Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Başım dönüyor. Ah!
<laughs> Fazla dayanamadı, bayıldı. Yaşayın çocuklar. Hepiniz çok iyiydiniz. Sağ ol ağam.
Sağ ol ağam.
Arabam aşağıda hazır mı? Hazır.
Hazır ağam.
Kızı giydirip arabaya bindirelim. Ee Peri Hanım, şimdi zokayı yedin. <laughs>
Ne oluyor? Neredeyim ben?
Kör müsün? Arabanın içindeyiz. Kaçıyoruz.
Peki polisler?
Zor atlattım hepsini.
Aman Allah'ım, kabus gibiydi.
Kabus daha bitmedi. Yakalanırsak dolandırıcılıktan en aşağı on yıl hapis yersin.
Ne? On yıl mı?
Belki de yirmi. İyi ama evli olduğunu neden benden sakladın?
Boşanacaktım. Affet ne olur.
Bunu sonra düşünürüz. Hele şu av köşküne bir varalım.
Av köşküne mi? Ne yapacağız orada?
Bir süre saklanırız. Ortalık durulunca da hududu geçer yurt dışına kaçarız. Başka çaremiz yok.
İşte burası. Pek konforlu değildir ama şimdilik işimizi görür. Gel bakayım. Kaç senedir gelmedim. İnşallah evi fareler basmamıştır.
Fare mi dedin?
Ay, ben çok korkarım. Önden sen gir.
Dilaver.
Ölümü gör. Hadi.
Korkuyorum.
Ben arkandayım, merak etme. Aa, kız olacaksın. Kızlar korkar mı hiç?
Sen de erkek olacaksın.
Evet, ben centilmen bir erkeğim. Gördüğün gibi hanımlara yol veriyorum. Önden buyurun lütfen.
Şimdilik bir şey yok galiba.
Aman aman iyi. Dağ başı burası. Yılan da olur, ayı da.
Anneciğim, gidelim buradan.
Gideceğiz, gideceğiz. Biraz ateş yaksak emniyette oluruz, değil mi canım? Hem ısınırız.
İyi olur. Üşüyorum. Burası çok soğuk.
Haklısın canım. Dışarıdan biraz odun kesip ocağa yak da ısınalım.
Ben mi? Ben mi odun keseceğim?
Tabii sen. Ben hayatımda hiç odun kesmedim. Beceremem. Üstelik biraz ısınmak için manikürlerimi bozamam.
Fakat ben... Ben kadınım Dilaver.
Ben de erkek. Hayat müşterektir canım. Seni kaçırdım, suç ortağın oldum. Bu iyiliğimi unutmuş gözüküyorsun. Hı? Çok beceriklisin sevgilim. Ben olsam baltayı çoktan ayağıma vurmuştum. İsviçre'deki evimizde şöminenin odunlarını sen kırarsın artık. Bir sanat eserisin şekerim. Heykel gibi, heykel. Doğayla mücadele eden güzel kadın. Ne romantik görünüm. Üşüdüm. Bronşitlerim azmasın. Ben içeri giriyorum, sen kırdığın odunları içeri taşı. Bende bel fıtığı var da şekerim. Ay aman ya. Ah.
Bayılacağım yorgunluktan. Bari biraz yardım etsen bana.
Aa, ben ateşten çok korkarım canım. Bir defa sobayı tutuşturayım dedim, koca binayı yaktım. <laughs> Ondan sonra tövbe ettim ateşle oynamaya.
Kuzum sen ne iş yaparsın?
Para yerim. <laughs> Üstelik ateş yakmak, yemek pişirmek, yuvayı ilgilendiren konular. E yuvayı da dişi kuş yapar, değil mi canım?
Peki, nereye kaçıyoruz? Bu işin sonu nereye varacak?
Hududu geçebilirsek ver elini İsviçre, Paris, Côte d'Azur. Balayına çıkacağız. Hadi biraz daha yerle. Hadi kız. Yerle. He? Yerle kız.
Tamam, ocak yandı.
Ağamız dumanı görünce başlayın demişti.
Teybi çalıştıralım. Tamam, çalıştıralım.